Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goal Battle oynuyoruz. Sizlerle birlikte yanımda Kerem Atmaca'yla ve atacağız. Ne yapıyorsun Kerem?
İyi. <laughs>
Arkadaşlar Kerem'in hesabı Adriano on. Benim hesabım da e, Roterm e, kaç beş yüz seksen dört de herhalde. Arkadaşlar yalnız maça başlamadan önce ilk önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. üç saniye sayıyorum, üç saniyeniz var. bir, iki, üç ve hemen maçımıza başlıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi ilk beşler görüldü. İkimiz de Arena üçteyiz ve maç başladı. Tamam, top bizde. Olmadı. Alamadık. Son anda aldı. Geriye. Kapın o topu. Haaland sende. Haaland. At. Çık. Çık oradan. Vur. Hayır ya. At topu. Hayır, bir daha. Bir daha. Sonunda be. Arkadaşlar iki üç kere denedikten sonra golü buluyoruz. Bu arada iyi geldiler Mes. bir bir oldu. Hadi Haaland. Sendeyiz. Pasını attın. Vurdun. Hadi. Hayır ya. Az kalsın gol giriyordu. Hayır ya. Geriye gitti, tamam. Gitti gitti gitti. İzin vermeyin. Uzaklaştır. Önünde kal. Vur. Ya. <laughs>
Oğlum maçı bitmesin, ne ara on üç saniye kaldı. Ya attın ya.
Uf. Arkadaşlar gol olsun diye özelliğe bastım. Hayır ya. O da gol olsun diye özelliğe bastı şimdi. Biraz hızlı çıkmak istiyoruz. Pas verdin. Koştun. Koştun. Atamazsan olmaz. Bir daha. Hayır ya.
Arkadaşlar bir türlü Messi ve Alex şey Dante orada, Alex şey ya an, ismini heh Messi ile Dante orada anlaşamadılar, vuramadılar. O yüzden maalesef ki üç iki kaybediyoruz. Bu arada toplamda
Ucu ucuna kazandı. Ucu ucuna kaybettin.
harbiden. Bu arada arkadaşlar beş maç atacağız. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar yine ilk beşimiz göründü. Diğerinde kaybettik. Bu sefer kazanmak için istiyoruz. Yalnız yine yedik bu çalımı, olmadı. Koş. Koş oraya. Vurduk. Olmadı. Bir daha vurduk. Bir daha olmadı. Hayır. Allah dur. Tamam, gol. Bu arada benim Haaland forvet ama defansta oynuyor. At. Geç. Vur. Olmadı. David sen de. Çok kötü çalım yedik. Kaleci nasıl tuttu onun belli. Ay. Defans David gol attı. Şimdi şöyle bir deneme. Şöyle bir geçiş. Vuruş. At pası. Geç. Geç. Messi sende. Olmadı. Bir daha vurun. Haaland sende o. Haaland vur. Bir daha vur. Kaleci bu sefer. David sende. Son on saniye. Çalım, çalım, çalım. Vur. Hayır. Maç bitti.
Beraberdik.
Arkadaşlar bu arada toplamda beş tane maç atacağız. En çok maç kazanan veya e, en çok e, e <laughs> bekle baştan söyleyeyim. E, en çok en çok maç kazanan turunun kazananı olacak. Eğer aynı beraberlikler alırsak yani ikimiz de kazanmış olacağız. Yani şöyle beş tane maç atacağız. Mesela diyelim e, bundan üçünü ben kazandım. Diğer bir tanesi beraberlik, bir tanesinde Kerem kazandı diyelim. Turun kazananı ben olacağım. Ama Bütün maçlar berabere sayalım. Öyle bir şey olmaz ama diğer başka bir zamanda maç yaparsak bütün her şey berabere olursa yine ikimiz kazanmış olacağız. Kerem de yine şimdi bir üç tane maç daha kazanırsa e, bugünü kazanan o olacak. Biz hemen sonraki maça geçiyoruz.
Evet.
Geldik şimdi.
Ne?
Bu arada benim adım Roten dört yüz on dörtmüş. Daha yeni fark ettim. Tamam. Şimdi bu sefer bizim e, almamız lazım topu. Bu arada bu bizim üçüncü maçımız olacak. Kaleci. Hayır. Tamam. Koş koş koş. Topu alamadık. Hayır, bir daha vurdu. Bir daha vurdu, bir sıfır. Aldık. Vur. Olmadı. Hayır ya. Messi alırsın. Olmadı. Köşeden tutamadı ya.
Hadi yaparsın.
Pas. Buradan pas. Aç, at. Tamam, iki bir. Arkadaşlar dönüyoruz. Dönebilirsek tabii, yirmi dört saniye var şu anda. Ya beraberlik ya da yenilme oranımız var. Çünkü kazanma, yani on dört saniyeden de kazanamayız. Ve doksana. Stoperimiz doksana gol atıyor. iki iki oldu. Geldiler, vurdu, olmadı. Bir daha vuruş. Hayır ya. Arkadaşlar
kırk saniye ya.
vuramadık. üç iki.
Tebrikler.
iki daha. Bir dakika. Maçı sen mi kazanıyorsun şu anda tur yapmasak bile? iki. Hayır. Ee, üç. Hayır, bekle. iki maç. Diğer iki maçı da ben kazanırsam beraberlik oluyor. Arkadaşlar maçımız, turumuz devam ediyor. Görüşürüz. Şimdi diğer iki maç. Şimdi arkadaşlar dördüncü maçımızdayız. Bu sefer daha iyi oynamamız gerekiyor bizim.
Vur. Hayır. Kaleci.
Ama benim direkt peki. Şuna bak.
Çok güzel bir şut da direkt oldu ama ondan sonra zaten kaleci. Bizim kaçmamız lazım hemen.
Gel lan buraya. Attın.
Bu olmadı.
Oy, o nasıl?
Bir daha. Vur.
Attın.
Hayır. Ya attın attın diyorum, gol atamıyorum. Bak şimdi attın demedin, gol attın. Hayır ya. Iskaladık. iki bir oldu. Gol mü?
Oy.
Alan.
Ya.
Döne top. iki iki. Maçı kazanamazsak bu arada, beraber olursa maalesef ki yeniliyoruz. Evet. İlla kazanmamız gerekiyor.
Hadi ne?
Hayır, bir daha. Tamam, üç iki. üç iki. Bundan sonra risk yok. Risk yok dedim, hata çıkıyoruz. Messi. Olmadı. Tamam, geriye gelin. Tamam, son anda aldık o topu. Ha, Messi. Geçti, vurdu. Olmadı. Baskı. Olmadı. Pas. Messi. Neyse, olmadı. üç, iki, bir, sıfır.
Kazandın.
Bitti. Arkadaşlar maç devam ediyor. Bu maçta sadece bir biri gördük. Başka diğer maçlar hep çık oldu. Arkadaşlar son maçımız. Ya kazanacağız ya da kaybedeceğiz maçı. Birazdan başlıyor. Ve arkadaşlar son turumuzdayız. Bu sefer daha iyi oynamamız gerekiyor. Beraberlik için. Zaten kazanamayacağız. Bari beraberlik yapalım. Messi. Messi koştu. Messi vurdu. Olmadı. O top Dante'de. Dante vurdu. Gol. Kaleci az kalsın tutuyordu ama olmadı. bir sıfır. Pas. Messi. İyi geldiler. Köşeye.
Daha iyi oynamamız gerekiyor. Aradan geçti, sıyrıldı. Haaland vurdu. Son anda. Kalecinin parmaklarından gidiyor o top. Yani söyleyemedim açıkçası. Şimdi Dante. Dante git. Vur. Olmadı. Messi sende. Messi. Hata yapıyor Messi. Şimdi son anda kaleci tuttu. Top Dante'de. Dante vurdu köşeye. Fark ikiye açıldı. kırk saniyede. Haaland az kalsın geçiriyordu. Çalım attı. Vurdu. dört bir oldu şu anda skor. Yine bir pas. Pas aradan Dante. beş bir oldu. yirmi beşinci saniye. Aradan kaçırdık. beş iki. Havadan götür götür götür. Açtı ortayı, vurdu. Kaleci yine tutamadı topu. Şimdi Haaland. Oradan bir pas. Oradan havadan bir pas daha vurdu, olmadı. Dante'den bir şut daha gelir mi? Kaptı topu, vurdu kaleci. Bir şut daha geldi ama maç bitti o sırada. Bu seferki skor altı iki bitiyor ve bütün turlarda e, beraberlik oluyor. Yani iki kere e, şey iki kere Kerem, iki kere ben ve bir kere de beraberlik olduğu için turun tur berabere bitiyor ve kimse kazanmıyor. Öyle istatistiklere bakarsak yüzde altmış beşe yüzde otuz beş toplu oynama, dört virgül ona iki virgül bire gol beklentisi, on bir şut ve beş şut, üç kaleci kurtarışı ve dört kaleci kurtarışı, toplam pas dokuza iki, toplam hamle ise altıya dokuz. Arkadaşlar böylelikle e, bütün maçlarımızı bitirdik. Şimdi ilk önce abone olmayı, like atmayı e, yaptıysanız şimdiden görüşürüz diyorum herkese. Hepinize, hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.